Selam arkadaşlar, bu konumuza Windows on veya Windows on bir işletim sistemlerinden Microsoft Store'dan alışveriş yaptınız ise bu siparişinizi nasıl takip edebilirsiniz, sipariş geçmişine nasıl bakabilirsiniz veya kredi kartı bilgilerini değiştirip kaldırabilirsiniz. Bunları sırasıyla göstereceğim. İşlemlere geçmeden önce şunu belirteyim. Microsoft Store'da hangi Microsoft hesabıyla oturum açıyorsanız tarayıcıdan o Microsoft hesabıyla oturum açarak sipariş geçmişine bakabilirsiniz, kredi kartı bilgilerini görebilirsiniz ve benzeri işlem yapar, yapabilirsiniz. Farklı bir Microsoft hesabıyla oturum açmaya kalkarsanız hiçbir veriye ulaşamazsınız. Bunu belirteyim. Bunu belirttikten sonra hemen işlemlerimize geçelim. Bunu iki farklı yolla yapabilirsiniz. Birinci yöntem, tarayıcıyı açalım. outlook nokta live nokta com yazıp adres çubuğumuza Enter tuşuna basalım ve Microsoft'un sitesine gidelim. Buradan oturum aç butonuna tıklayalım. Satın alma işlemini gerçekleştirdiğimiz e-posta adresimizi ve parolamızı girmemiz gerekir. Bunları girelim. Hesap bilgilerimize ulaşmak için sağ üst köşedeki profil resmimizin olduğu kısma tıklayalım. Buradan profilime tıklayalım. Profil bilgilerimizin olduğu kısım açıldıktan sonra buradan sipariş geçmişine tıklayalım. Buradan kullanılabilir alanların tümünü seçelim. Son üç ay değil de burada kullanılabilir alanların tümünü seçelim. Bu kısımdan satın aldığınız sipariş geçmişini takip edebilirsiniz. Daha sonra ödeme seçeneklerini eklemek istiyorsanız, değiştirmek istiyorsanız ve kaldırmak istiyorsanız ödeme seçeneklerine tıklayalım. Ödeme seçeneklerinde kart bilgilerimiz yer alacaktır. Kart bilgileriniz yoksa kart bilgisi buradan ek, ödeme yöntemi ekleyebilirsiniz veya varsa kartı görüntüleyin veya düzenleyinden kartınızı düzenleyebilirsiniz veya buradan kart bilgilerini kaldırabilirsiniz. Kaldır butonuna tıkladığımız zaman kartımız başarılı bir şekilde kaldırılacaktır. Tekrardan kart bilgileri eklemek istiyorsanız yeni bir yöntemi ekleyin seçeneğinden kart bilgilerini ekleyebilirsiniz. Birinci yöntemde bu şekilde ödeme seçeneklerini ekleyip kaldırabilirsiniz veya değiştirebilirsiniz. Sipariş geçmişinizi görüntüleyebilirsiniz. İkinci yöntemde ise Windows on bir kullanıcıları başlat menüsü, ayarlar, hesaplar kısmından tıklayarak bizi oturum açma sayfasına yönlendirecektir. Buradan satın aldığınız Microsoft hesabınızı girerek aynı işlemleri uygulayabilirsiniz.
Bu eğitim videomuzda Microsoft Store'dan alışveriş yaptınız, sipariş geçmişimize nasıl kontrol edebiliriz veya kredi kartı bilgilerimizi değiştirebiliriz, ekleyebiliriz, kaldırabiliriz, bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.